Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Bizleri görsen, çok severdin. Sporu her zaman merkezimize aldık. Zeki, çevik ve ahlaklı olanı istedin ya, biz de tam da öyle olduk. Gözlerimiz hep açtığın yolda kilitlendi hedefe. Coşku ve inancımızı hiç kaybetmedik. Biz seni tanıdık, çok sevdik. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.